Xinhua muhabiri ZHENG MENGYU, yeşil rengi, leziz aroması, yumuşak tadı ve güzel şekli Batı Gölü Longjing çayına has özelliklerdir.
Western Longjing tea is characterized by its green color, delicate aroma, mellow taste, and beautiful shape.
Burada Hangzhou'da kokusunun sırrını öğrenmek için bir çay hazırlayıcısını ziyaret ediyorum.
Here in Hangzhou, I'm visiting a tea maker to find out the secret of its fragrance.
Batı Gölü Ejderha Kuyusu çayı olarak da bilinen Longjing çayı, Çin'deki en ünlü 100 çay listesinin başında yer alıyor. Batı Gölü Ejderha Kuyusu çayı olarak da bilinen Longjing çayı, Çin'deki en ünlü 10 çay listesinin başında yer alıyor. Fan Shenghua, Longjing çay toplama ve yapma tekniklerinin il düzeyinde mirasçısı konumunda bulunuyor. Kariyerine 47 yıl önce çay yapraklarını kızartmakla başladı. Fan, onlarca yıllık keşiflerin ardından Longjing çayı yapmak için Tai Chi yaklaşımı geliştirdi. Fan, Batı Gölü Longjing çayının toplanması için çok katı standartlar olduğunu söyledi. Ona göre her çay yaprağı fazladan filiz ve sap olmaksızın yaklaşık 2,2 santim uzunluğunda olmalı. Batı Gölü Longjing çay hazırlayıcısı Fan Shenghua. Batı Gölü Longjing çayını yapmak yavaş ve karmaşık bir süreç.
龙井茶的 制 作是繁琐的，主要是 采摘、摊放、杀青、推 锅烘筛等等。
Esasen yaprakların yolunmasını ve serilmesini, enzim deaktivasyonunu, tavada kızartmayı, elekten geçirilmesini ve daha fazlasını kapsar. Normalde toplam 10 el hareketi var ancak 5 veya 6'sı yeterli olacaktır.
制 作当中，我们通常 有10个 手法，其中呢，我们做到5 至 6 个动 作 就可以了。
Zhejiang son yıllarda çay endüstrisinin gelişimini hızlandırdı. İstatistiklere göre Zhejiang'daki derin çay işleme ve üretim işletimlerinin sayısı 2021'de yaklaşık 160'a ulaştı ve üretim değeri yaklaşık 742 milyon ABD doları oldu. Çayla ilgili üçüncül endüstrilerin çıktı değeri yaklaşık 1,41 milyar ABD dolarına ulaştı. Xinhua Haber Ajansı muhabirleri Hangzhou'dan bildiriyor.